Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İstanbul'daki zirvede Amerika'ya net mesajlar gitti. Derhal son verilsin ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ı kabul etti. Blinken görüşmeden önce Dışişleri Bakanı Fidan'la bir araya geldi. Diplomatik kaynaklardan görüşmeye ilişkin açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerikan Başkanı Antony Blinken'ı kabul etti. Erdoğan'ın kabulünden önce Fidan'la Blinken baş başa görüşme yaptı. Diplomatik kaynaklar görüşmeyle ilgili açıklama yayınladı. Bakan Fidan, Blinken'la görüşmesinde Türkiye'nin Amerika'dan F on altı alım sürecinin sonuçlanmasını beklediğini, İsveç'in NATO üyelik sürecinde nihai kararın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olduğunu belirtti. Fidan ayrıca Gazze'de derhal ateşkes ilan edilerek bölgeye kesintisiz insani yardım ulaştırılması gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin Karadeniz'de gerilim yaşanmasını arzu etmediğini belirten Fidan, Rusya ve Ukrayna'da üretilen gıda ürünlerinin güvenli biçimde dünya pazarına ulaştırılması için gösterilen çabalara değindi. Görüşmede Azerbaycan, Ermenistan arasında görüşmelerle Suriye ve Irak gibi bölgesel konular da ele alındı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la İstanbul'daki görüşmesi sona erdi. Fidan ve Blinken'ın İstanbul'da bulunan Vahdettin Köşkü'ndeki görüşmesi yaklaşık iki saat sürdü. Görüşmenin ardından açıklama yapılmadı. Blinken, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının başladığı yedi Ekim'den bu yana dördüncü kez bölge turuna çıktı. Bölge turu kapsamında ilk olarak İstanbul'a gelen Blinken, buradan Yunanistan'a geçmesi planlanıyor. Blinken, Yunanistan'ın arasında Ürdün, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Filistin ve Mısır'ı da ziyaret ederek temaslarda bulunacak.